Noktanın y eşittir eksi x doğrusuna göre simetriğini inceleyelim. Y eşittir eksi x doğrumuz, ikinci açıortay doğrumuz bu. Noktamız burada olsun. A noktası, koordinatlarımız x, y. Şu koordinatımız x. Tabi x sol tarafta kaldığı için negatif. Uzunluk olarak mutlak değer x. Yani eksi x olur. X negatif, başına bir eksi daha geldi. Pozitif oldu. Y eşittir eksi x ayna gibi düşünüyorum. Dik kesiyorum ve aynı mesafede gidiyorum. Simetriğini alırken şuralar eşit. 90 derece. Y eşittir x'te yaptığımız gibi ikizkenar üçgenimizi oluşturuyoruz. Orijinle birleştiriyoruz. Burası da aradığım nokta, simetrik nokta A üssü diyelim. Bir ikizkenar üçgen oluştu. Yükseklik ve kenar ortay olduğu için o halde şu kenar şu kenara eşit. Burada açıortayımız var. Nokta nokta dedim. Şuralar 45'er derece olduğu için bakın nokta artı çizgi 45 derece. Şurası da 45 derece olacak açıortay olduğu için burası da çizgi oluyor. Yani çizgi 90 alfa diyelim. Şuradan da koordinatı iniyorum dik olarak. Burası da çizgi 90 alfa olacaktır. 90'ın karşısı eşit. Yani hipotenüsler de eşit. Demek ki bu üçgenler eş üçgenler. O halde şu uzunluk alfanın karşısındaki eksi x ise, çünkü eksi x pozitifti, şu uzunlukta eksi x olacaktır. O halde buranın koordinatı eksi x olur. Şu uzunlukta bakın y. Dolayısıyla bu uzunlukta y olacak. Y zaten pozitif. Genelliği bozmadan aldığımız rastgele noktaya göre. Tabi burada da y sol tarafta kalacağı için koordinat eksi y olacaktır. O halde A üssünün koordinatları belli oldu. Eksi y'ye eksi x. Noktamız x, y idi. Demek ki şunu yazabiliriz. X, y noktasının y eşittir eksi x'e göre simetriğini alırsam hem yer değiştiriyor koordinatlar hem de işaret değiştiriyor. Eksi y'ye eksi x oluyor. 2, 4 noktasının y eşittir eksi x'e göre simetriğini rahatlıkla bulabiliriz. Hem yer hem işaret değiştirecekler. Eksi 4'e eksi 2 noktası. Noktanın x eşittir k gibi bir doğruya simetriğini alırken örnek üzerinden görmek daha pratik olur. Direkt örneğe bakalım. 2, 4 noktasının x eşittir 6 doğrusuna göre simetriği. X eşittir 6 doğrusuna göre simetriğini alacağım için y değişmeyecek. Bakın 2'den 6'ya 4 artmış. 4 daha artacak. Dolayısıyla simetrik noktamız 10'a 4 olacak. Şekil üzerinde de görelim. A noktamız 2'ye 4 burası olsun.
Bu da x eşittir 6 doğrusu. Simetriyi alıyoruz. Bakın aynı mesafede devam ediyorum. Şuralar eşit. Buradaki mesafenin 2'den 6'ya kadar 4 birim olduğunu görüyorum. Şurada öngördüğümüz şekilde 4 birim daha gideceğiz ve nereye geleceğiz? 6'dan 4 daha ilerledik. 10'a geleceğiz. Dolayısıyla A üssü noktasının koordinatları 10'a 4. Noktanın y eşittir k gibi bir doğruya simetriğini alırken de x eşittir k gibi durumuna benzer hareket ediyoruz. Bu sefer bakın 4'ten eksi 2'ye 6 azalmış. Yine direkt örnekten ilerleyelim. 6 daha azalırsa eksi 2'den 6 daha azalırsa eksi 8 olacak. Dolayısıyla simetrik noktamız x değişmiyor. 2'ye eksi 8 olarak bulunur. Şekil üzerinde de görelim. A noktamız burası 2'ye 4. Y eşittir eksi 2 doğrumuz bu olsun. Burası eksi 2. Simetriğini alıyoruz. Doğruya kadar gidip aynı mesafede ilerliyoruz. Burası 4. Bakın doğruya kadar ilerleme mesafemiz 4'ten eksi 2'ye 6 birim. 6 birim daha gitmemiz lazım. Dolayısıyla eksi 2'den 6 daha gideceğimiz için geldiğimiz yer eksi 8. Buranın da 2 olduğunu biliyoruz. İşte A üssü noktamız. Burada koordinatlarımız 2'ye eksi 8. Orijine göre simetriyi de inceleyelim. Kitapta ayrı olarak verilmemiş. Noktanın noktaya göre simetriğinde düşünülmüş sanırım. İncelemekte fayda var. X, Y noktası burada olsun. Orijin de burada olsun. Bakın aynı doğrultuda aynı mesafede gidiyorduk. Orta nokta problemine dönüşüyordu. Bu mesafe eşit. Şimdi bakın apsislerin toplamının yarısı 0 olacak. 0 olması için buranın eksi x, ordinatların toplamının yarısı 0 olacak. Buranın da eksi y olması gerekiyor. Demek ki orijine göre simetride işaretler değişiyor. Yer değiştirme falan yok. X, y iken eksi x, eksi y oluyor. O halde şöyle yazabiliriz. Orijine göre simetri alıyorum. İşaretler değişerek eksi x, eksi y oluyor.